Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Üçgende açılar öğretici test 2'yi çözeceğiz bugün. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi I noktasıdır. Ve eşit olan uzunluklar verilmiş. ACB açımız 30 derece, alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi iç teğet çemberin merkezi olabilmesi için arkadaşlar açıortayların kesim noktası olacak. Yani bu noktadan geçiyorsa arkadaşlar kesinlikle açıortaydır. O yüzden şuradaki açımız da arkadaşlar alfa derece olacak. Bir de yine aynı şekilde şurası da açıortay olacak. Şunların ismine beta dersek şuradaki açımız da yine beta olur. Şimdi büyük üçgende 2 tane beta ile 2 tane alfanın toplamı artı 1 de 30 derece 180 derece olacak. Buradan 2 beta 2 alfanın değeri 150 derece olur. Buradan alfa ile beta'nın toplamı da 75 derece olarak bulunur. Şimdi şuradaki üçgenimizde alfa ile beta 75 ise şuraya 105 derece kalacaktır. Yan tarafı 75 derece olur. İkizkenar üçgenden dolayı şurası 75 derecede olacaktır. Üçgenimizde iç açılar toplamı 180 derece olacağından alfaya 30 derece kalır. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekilde P noktası ABC üçgeninin, K noktası ise PBC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezidir. 80 derecelik bir açımız verilmiş. BKC açısı kaç derecedir diye soruyor. Şuradaki açı değerini bulacağız. Şimdi şuradan başlayalım. İlk önce içerideki K noktası iç teğet çemberin merkezine olduğuna göre açıortayların kesim noktası olacaktır. Yani şurasına alfa dersek şuradaki açı değerimiz de arkadaşlar alfa olur. Aynı şekilde şuradaki açıya beta dersek şuradaki açımız da beta'ya eşit olur. Bu sefer P noktası iç teğet çemberin merkezi olacaksa şuradaki açının arkadaşlar değeri 2 alfa ise o zaman şu 2 alfa derecelik bir açı yapar ve açıortay olur. Aynı şekilde şuradaki açı değerimiz de 2 beta olacaktır. Büyük üçgende 4 tane alfa artı 4 tane beta'nın değeri 80 dereceyi çıkartırsak 100 derece olarak hesaplanır. Buradan alfa artı beta 25 derece olarak bulunur. Alfa ile beta'nın toplamı 25 ise buradaki üçgende arkadaşlar 180'e tamamlayacağız. Buradaki açımız da 155 derece olarak çıkacaktır. Doğru cevabımız Adana'dır.
Bir ABC üçgeninde ABC açısına ait açıortay AC kenarını E noktasında kesmekte. Şimdi bir tane üçgen çizdik ve üçgenimiz ABC üçgeni. Şimdi B açısına ait arkadaşlar açıortay. Şuradan bir açıortay aldık. AC kenarını E noktasında kesiyormuş. Aynı zamanda ABC açısının tamamı 50 dereceydi. Burası açıortay olacağından dolayı buradaki açımız 25 derece 25 derece olacaktır. Şimdi bir de ACB şu açıya alfa dersek orası şurası. Diğer açımız BAC açısı alfa artı 30 olacak. Burası da alfa artı 30. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece olacağından dolayı arkadaşlar 25 25'i toplarsak 50. Artı 30 artı 2 tane alfanın toplamı eşittir 180 diyeceğiz. Buradan 2 alfa eşittir 100 olur. Alfa da buradan arkadaşlar 50 derece olarak bulunur. BEC açısı isteniyor. Yani şuradaki açıyı bulacağız. Yine üçgenin iç açılar toplamı 180 olacağından 75'ti, geriye 105 derece kalır. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Şekilde I noktası ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi, P noktası ise dış teğet çemberinin merkezidir demiş. BIC açısı BPC açısının 4 katına eşitmiş. Bizden BAC açısı isteniyor. Şimdi biz şuradaki açıyı arkadaşlar alfa dersek şuradaki açının değeri 4 alfa. Şimdi ABC üçgeninde I noktası iç teğet çemberin merkezi ise arkadaşlar şuradaki açımıza da x diyelim. Normalde bu 4 alfanın değeri arkadaşlar ABC üçgeninde 90'a A'nın açısının yarısı eklenerek bulunur. 90 artı x bölü 2 diyeceğiz. P noktası dış teğet çemberin merkezi ise arkadaşlar bu sefer bu alfayı 90'dan arkadaşlar A açısının yarısını çıkartarak bulacağız. 90 eksi x bölü 2. Biz bunları taraf tarafa toplarsak 5 tane alfanın değeri 180 olur. X bölü 2'ler birbirini götürür. Alfa da 36 derece hesaplanır. Şimdi şu birinci denklemde alfayı yerine yazarsak 4 tane alfanın değeri 144 derecedir. Bu da 90 artı x bölü 2'ye eşit. 90'ı çıkartırsak 54 eşittir x bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak aradığımız açı değeri 108 derece olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.